Sevgili Turkanuk kanalı izleyicileri, Kanada'da ormanda tek başıma programı devam ediyor. Takip edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün her zaman olduğu gibi yeni projelerden neler yapmakta olduğundan bahsedeceğim. Hadi bakalım girişelim olaya. Gördüğünüz üzere geçtiğimiz, yani dün cumartesi günü burada iş yaptık. Buraları toparladık. Böyle bir duvar oluşturduk burada. Burası da güzel bir cep açıldı. Acaba diyorum burası yüksek olduğu için outhouse için yeterli derinliğe ulaşabilir miyim diye. Şimdi şurada bir delik kazmaya başladım ki ee, ne kadar derinden ne çıkacak bir bakayım. Şimdi onunla e, uğraşıyorum. Ama bence önce neler yaptığımızı bir göstereyim. Evet, ikinci kamp alanı biliyorsunuz. Ve onun yukarı doğru devam eden patikası. İşte bu patikanın şu tarafı temizlenip burada bir güzelce bir oda oluşturuldu. Şimdi bakalım diyorum o odanın o köşesinde bir outhouse koyabilir miyim? Ee, aynı zamanda burada da bir duvar oluşturuldu ufaktan. Bu duvar hem de kayaya giden patikanın yolu, alt tarafı. Bu üst tarafta ise bu taraf temizlendi. Buralar yine buraya aktarıldı. Ve burası bir kaya bahçesi ee, şeklinde dizayn edilecek. Böyle temizlenecek tabii daha. Gördüğünüz gibi çok sayıda kayalar var. Bir oturma yeri. Burada böyle sakin, ormanın tam içinde böyle oturup hatta doğal hayatı izleme alanı gibi bir yer burası. Sessiz, sakin, serin. Özellikle yazın sıcak günlerde burası mis gibi. Evet, bu işte kaya bahçesinin hemen alt tarafı da böylece kayaya giden patikamız görüldüğü üzere oluşmaya başlıyor. Buralar güzel böyle bir sarmaşıkla kaplanacak. Ee, Beyaz çiçekleri olan. Ee, buradan da böyle patika gidiyor olacak buraya doğru. Kayaya doğru. E işte zaten e, daha önceki, bir önceki ve iki önceki videolarda buralarda nasıl temizlik çalışmaları yaptığımı biliyorsunuz. Burası işte bahçe için ayırdığım alan. Ee, bu, bu duvar böyle burada bitiyor. Burada şu alan bir temizlenmeli. Şuradaki kayanın civarı falan. Burası işte bildiğiniz gibi kayaya giden, artık kayaya vardık. Şurada ikinci bir bahçe alanı. Yine böyle ayırdım bir cep. Burası inşallah e, kil bulacağımız e, ocağımız. Ve burası da kaya. E, zaten burayı daha yeni temizledim, hatırlıyorsunuz. Bir önceki video galiba burayı temizlemesi, temizlenmesiyle ilgiliydi. Artık gördüğünüz gibi ağaçlar iyice renkli yaprakları düşürüyorlar. Bakın çok müthiş bir bilgi. Bu kayaların üstünde oluşan yosunlar altlarını çevirdiğiniz zaman toprak. Ve yan komşum Robert bunun çok değerli toprak, çok güzel toprak olduğunu söyledi. Ve haklı. Yani şu üstünü bile hatta ayırmadan belki parçalayıp parçalayıp rendeden geçirsem mesela çok güzel olur. Ama işte rende yok. Neyse, parçalayıp parçalayıp çok verimli bir toprak olarak kullanabilirim. Görüyor musunuz? Kara toprak diyor. Siyah toprak. Benim sadık yarim kara topraktır vardır ya bize. Ona black dirt diyor. Ve evet, yani şuradan kazıyınca e, toprak bildiğin humuslu gibi. Evet, onu bir paylaşayım dedim. Ben kanalıma üye olup takip etmeyi ihmal etmeyin. Ee, izlediğiniz için de teşekkürler. Burada bir delik e, denemesi daha yapıyorum. İşte geldim bir burayı bir açtım, temizledim. Hani açtım, temizledim ne demek? Bir göstereyim ben size. Yani işte bu, bunun gibi bu olayı. Yani alt dalları buduyoruz gibi düşünelim. Bunları e, gelecek için tepede toplam, böyle altlarının temiz olmasını istiyorum.
Onun için böyle bir bakım yapıyorum. Aklımca. Bilmem doğru muyum? Umarım görebiliyorsunuzdur. Bu da tam da doğru olmak zorunda da değil. Yanlış da biliyor olabilirim ama <laughs> ağaca olabildiğince yakın. Şurada bir tane e, tam tam e, gövdenin kökünden değil de şurada bir çıkıntısı oluyor burada dal vermek için. Tam oradan şöyle temiz bir kesiş yapıyoruz. Ki bu böylece ağaç bunun iyileşmesine olanak sağlıyor böylece. Eğer çok ileride keserseniz çok ileride keserseniz o zaman e, kapatamıyor kendini. Kapatamadığı, mesela buradan keserseniz kapatamıyor kendini bu yara. Kapatamadığı için buradan hastalık e, çürümeye başlıyor ve hastalıklara açık oluyor. Yani böyle buradan yakaladığımız zaman evet, e, iyileşmesi daha kolay. Bu alttaki ölü olanları burada, ha, bu da açmış. Evet, işte temizlemek, açmak bunun gibi bir şey. Olabildiğince az zarar vererek. Bugün gözlük takıyorum. Neden? Çünkü az çok dersimi aldım biraz. Bir hafta önce miydi neydi, yine böyle gözüme bir dal part, e, çarptı. Dün de bir tane dal çarptı falan böyle. Neyse, Allah'tan kötü bir şey olmuyor da bir korumaya alıyorum gözümü. Siz de dikkatli olun iş yaparken. Olmaz olmaz demeyin. Olmuyor olmuyor, sonra bir anda oluveriyor. Yüzlerce binlerce dalla uğraşıyorsun. Bir tanesi çarpıveriyor yani. Öyle. İşte görüyorsunuz. <laughs> Evet. E, yani e, henüz daha kil yok burada. Bu daha toprak. Şimdi burayı biraz genişleteceğim. Bakalım ne kadar derine kadar gidebileceğiz. Burada bir engel var. Kaya.
Dış iskeletler piyasaya çıkmış. Kaç? otuz bin dolar mı? kırk bin dolar mı? Geçenlerde bir reklamını gördüm. Bir yerde. Baya hani işinizi kolaylaştırın falan böyle tarzında. Yaşlı birisi falan böyle. Bu dış iskelet giymiş. <laughs> İş yapıyor böyle, inşaat işi falan. Ölçüyor, biçiyor. Vallahi burası sanki iki fitten derine indim gibi. Ee, belli aşağıda kil var ama hala toprakta bayağı bir karışık. Heh. Ah, iki feet. iki feet. Ben birazcık daha derindir diye düşünüyorum. Evet, iki feet'e kadar derin de sorun olmamıştı şimdiye kadar da. Neredeyse olayı çözdüğümü düşünecektim. Evet. Birazcık daha girmem lazım. Demek ki. Ama ötekilerde iki feet'te bayağı bir o anda artık şeye girmiştim yani. Bakalım. Bakalım ölçelim ne kadarmış. <laughs> Evet. Evet, tam iki feet. Ya hay Allah. Şeytanın bacağını kırdım sanıyordum. Ee, iki feet'ten daha derindir burası diyordum kendi kendime. Daha kil çıkmadı diyordum. Ama tam iki feet. Bakalım üç inç sonra ne olacak? Evet. Çukuru hala birazcık daha büyütmek istemiyorum. Şimdi bu sertlik gördüğünüz gibi tabii bir kil belirtisi. Şurada bir kaya var. Daha onu çıkartamadım. Evet, sonra Vallahi bu daha gidiyor. Deliği büyüteceğim galiba. Şimdi olaylar biraz daha akla yatkın olmaya başladı. Olay sırayla gitmesi gerekiyor. Yani ikinci kamp yerinden önce kayaya gidemiyorum. Neyse. Ee, bu çukur şu an iki buçuk feet'e ulaştım. Ve evet, sert bir to- ama toprak hala. Yani toprak değil, e, kum. Ya da ne deniyor? Yani tam kil değil yani bu. Evet, çok acayip. Yani kil ya da sadece kum mu? Bilmiyorum. Kum böyle mi olur? Kum galiba. <laughs> Neyse. Ee, yani eğer burası tutarsa birincisi e, yüksekte kazarsam e, kile ulaşmadan evvel daha bir derine inebilirim. Teoremim e, gerçek olmasına bir adım daha yaklaşmış olacak. Şimdi bunu bir büyütmem lazım. Ee, yaklaşık zaten büyük genişlik buraya kadar falan olması gerekiyor. Bu yaklaşık üç feet şu anda genişliği. dört feet genişlik, dört feet de uzunluk olsa. Ee, şurada bir şöyle bir delik olacak bu. Evet, burası da gördüğünüz gibi bu açtığımız cep. Şurada ufak şirin bir outhouse. Yani bence güzel olacak. İkinci kamp alanı, çünkü bu ikinci kamp alanını Airbnb olarak düzenlemeyi düşünüyoruz. Buranın outhouse olacak işte burası.
Eh, saat oldu altı. O yüzden bir bırakayım dedim. Şu üstteki üst katmanı şöyle bir naylonun üstüne ayırdım. Ee, siyah toprak, yani verimli orman toprağı tabakası diye düşünüyorum. Bunu yataklardan birinin üstüne serpiştireceğim. Bu ilk kazdığım çukur iki buçuk feet'e indim. Hala belirgin ve sert bir kil tabakasına ulaşamadım. Normalde iki feet'te çıkıyorlardı. O yüzden şimdi e, bir kere bir ilk katmanı açtım. dörde dört. Birazcık daha ufak. E, şimdi hepsini birden değil de birazcık daha yer açıp şurada. Daha birazcık daha derine doğru gideceğim. Gitmeyi deneyeceğim. Mesela şu ilk yarıyı açsam mesela. Değil mi? Evet. Şurada bir merdiven yaparım. Geçen sefer öyle bir şey yapmıştım. Yine yapayım. Tamam ama şimdi bugün değil. Artık buna sonra devam edeceğim. Şimdi bu ayırdığım toprağı taşımam lazım. Şimdi taşısam mı? Vallahi taşımak istiyorum ya. Vallahi taşımamak istemiyor değilim yani. Taşımak istiyorum. Bu eşyaları burada bırakacağım. Zannedersem yarın falan da yağmur da yağmayacak. Ee, bu demektir ki gelip burada çalışmaya devam inşallah. Kısmetse. O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Yine çukurlarla, <laughs> bok çukuruyla daha doğrusu uğraştığım bir öğleden sonra oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok zevk alarak buralarda iş yapıyorum. Görüyorsunuz nasıl bir yerde çalıştığımı. Umarım sizin de hayatınıza ufacık olsa bir zevk katabilmişimdir bu e, videomla. E, lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp e, bu beğeninizi belirtin. Takip ederseniz de çok sevinirim. Daha en başından beri, yani üç sene öncesine kadar e, nasıl başladım, neler yaptım, e, birçoğu var e, video olarak bakarsanız. E, her zaman olduğu gibi bu videoyu da sağlık, sıhhat, mutluluk, bolluk, bereket ve hayallerimizi gerçekleştirebildiğimiz günler dileyerek sonlandırıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.